Evet, an itibariyle Napoli'deyim. Şöyle merkezi göstereyim. Herkesin de elinde bavul var bu arada. Tabii ki benim de var. Şu odada kalıyorum. Şimdi çıkış yapacağım. O kadar korkunç bir otel ki gerçekten iğrenç. Sakın gelmeyin bu otele yani asla. Burada bir asansör var mı? Yani Laporta ne diyor ya? Ben neyse riske atmayayım. Üstünde bir kağıt varsa asla o asansöre binmemelisin. Meşhur yere geldik. Aşırı bir kuyruk var. Bu Napoli'nin en iyi pizza yapan yeriymiş. Pizzeria de Michele. Ama aşırı kuyruk var. Ben bekleyemeyebilirim yani. Bu ne ya? Şanslıyım. Arkadaşlar o kadar çok şanslıyım ki bu Napoli'nin en meşhur pizzacısına sadece tek kişi olduğum için hemen girebildim ve normalde dışarıda üç saatlik bir bekleme sırası var. Şöyle gösterebilirim. İnanılmaz. Bekliyorum birazdan pizzamı. Şurada bir fırında yapıyorlar. Böyle. Çok güzel. Ben de mozzarella söyledim. Yani pardon, margarita söyledim. Çok güzel bir yer bakalım. Arkadaşlar thank you, bon appetit. <laughs> Arkadaşlar pizzam geldi şöyle ama o kadar büyük ki nasıl bitireceğim bilmiyorum. Çok güzel ama. Şöyle boş tabak. Sorry. Amazing. <laughs> Şöyle bir sokaktayım. Güzel bir alan gibi görünüyor. Şimdi böyle dümdüz devam edeceğim. Az önce o pizzayı hemen yiyebilmenin şokunu hala atlatamadım. Çok mutluyum o yüzden.
Şu an çok kalabalık ve güzel bir yerdeyim. Fotoğrafımı çekecek kimse yok. O yüzden yürümeye devam. Burası anlaşılan çok turistik bir yer. Bu sokaklar yani. Çünkü diğer arka sokaklar bayağı bir tenha ve korkunçtu. Ah, garip bir yer ya. Çok temiz bir yer değil bence Napoli. Yani Bari ile karşılaştırıyorum şu an. Orası çok daha elit gibi geldi bana. Bilmiyorum. Şöyle tatlı tatlı yerler. Zaten buraya sadece bir günlüğüne geldim. Ve pizza yemeye gelmiştim. Ee, ilk bulunan, üretilen yerde yemeye gelmiştim.
No, Andrea.
Orada yedim hemen. <laughs> Hiç sıra beklemeden mucizevi bir şekilde. Sanırım hayatımdaki tüm şansımı kullanmış oldum. Şu an çok başka bir amacım yok ama ne güzel bir sokak, daracık. Yürümeye devam. Keşfetmeye devam. Aslında bir tane de espresso içmek istiyorum. Ama bilmiyorum ya. Bugün zaten yaklaşık bir on beş on altı euro falan harcadım. Değer mi şu an emin değilim. Güzel bir yer buldum. Şöyle. Sen magnet alsam mı acaba? Bir bakayım. Şöyle tatlı bir yer. Az önceki yerden güzel bir şey aldım. Magnet aldım. Tüm her ülkeden aldığım için aslında şu an zaten Bari'den almıştım. Monopoly'den. Burada alsam mı emin olamadım ama zaten bir euroydu, alayım dedim. Sanırım İtalya'nın tüm şehirlerini bitirmek istiyorum ya daha sonra gelecekte. Şimdilik yedi sekiz şehir yeterli de. Bir de burada biber çok yaygın. Her yerde biber var. Magneti falan. Şöyle güzel bir yere geldim. Bakalım bu neymiş? Hemen. Rotamda kaydettiğim yerlerden biri de adını unuttum. Ha, bu Napoli Sotterranea Percorso Ufficile diye bir yer. Kesinlikle yanlış söyledim.
Şöyle. Buralar baya baya şeyler. Turistik yerler. Tabii her yer böyle tadilatta ya. Anlamadım niye bu kadar tadilat var. Bana mı denk geldi? Hep mi böyle bilmiyorum. Böyle. Çok güzel yerler var ya. Ama o kadar şiştim ki asla tek bir şey bile yiyemeyeceğim bugün daha. Çok kalabalık. Bari asla böyle değil. O kadar sessiz sakin ki. Burası aslında şöyle söyleyeyim. Burası İstanbul ise Bari Antalya gibi, İzmir gibi bir yerdi. Evet, ben diyorum neden gidemiyoruz. Şöyle gidelim. Şöyle bir alana geldim. Keşfetmeye devam ediyorum. Bu binanın üstündeki heykeller çok ilgimi çekti. Biraz oturdum. Bu manzarayı izliyorum şu an. Hmm. İşte biraz yoruldum açıkçası. Sırt çantamı da aldım yanıma. Laptop falan var. Çok ağır. Hostele bırakmak istemedim. Çok güvenli gibi gelmedi de. Bavulu falan bıraktım. Allah'a emanet ettim. Sırt çantamı aldım. Bir dakika, biri arıyor. Hello. Az önce bir arama geldiği için durdurmak zorunda kaldım videoyu. Burada Napoli'den bir arkadaş aradı da birazdan gelecek, görüşeceğiz. Of, dudaklarım çok kurudu ya. Çok fazla güneşli hava, inanılmaz güneşli. Göstereyim şöyle yani. Dünyanın tüm güneşi burada gibi şu an. O kadar güneşli ki. Çok güzel bir alanmış burası ya. Birazdan içine gireceğim. Henüz bakmadım zaten de. Belki arkadaşım gelince onunla beraber gidip bakarız. İkinci, iki kez yorulmuş olmayayım dedim. Sırt çantası da olduğu için. O kadar büyüktü ki pizza, inanılmazdı yani. Kocaman pizza, büyük boy ve e, yanında da Cola Zero içtim. sekiz buçuk euro. Bir de burada tip bırakman gerekiyor Avrupa'da. Bir buçuk euro da tip bıraktım. Ondan sonra on euro ile çıktım. Gayet iyi aslında. Zaten Türkiye'de ile aynı fiyat. Yani ben burada e, Türkiye'den daha çok fazla para harcamıyorum. Aksine bazen hatta daha az para harcıyorum. Yani dün mesela beş euro harcadım. Yani ne aldığına bağlı aslında. Çok şey alırsan tabii çok para harcamış olursun. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Ama burada hani birim olarak o kadar ucuz ki her şey hiç gözüne batmıyor ya. Yani asla batmıyor. Herkes çok fazla friendly bence. Hatta o kadar çok friendly ki böyle şey gibi hissediyorum. Bir kötü bir amacı mı var? Hırsızlık mı yapacak? Yani çünkü uyardıkları için beni Bari'deki arkadaşlarım dikkat et eşyalarına diye. Burada da böyle biraz tedirginim.
Öyle. Yine update ederim buradan birazdan. Şimdi merkeze geldim böyle. Az önce bir kafede oturdum, biraz dinlendim, tuvalete falan gittim. <laughs> Sonra adamla bir türlü şey yapamadık. Kim geçecek diye karar veremedik. Neyse. Sonra işte kafede dinlendim, oturdum falan, bir espresso içtim. Yani espressosu fena değildi. Aynı gibiydi Bari'yle. Çok karışık bir şehir ya şu an. Herkes motosiklet sürüyor bu arada. Ee, Bari'deki o huzur, o sessizlik, sakinlikten sonra burası bana biraz fazla karmaşık geldi. Hem yol olarak, yani gerçekten hattım olmasaydı herhalde boku yemiştim. Çok şükür hattım falan var. Arkadaşım sağ olsun kendi hattını vermişti. Ona hiç para harcamamış oldum. Ve tüm Avrupa'da da geçerli olduğu için buradan e, İtalya turundan sonra Polonya'ya geçince de kullanabileceğim. Ee, o şekilde yani şu an her şey yolunda gibi. Biraz burada çekiniyorum çünkü çok fazla böyle şey yaptılar beni. İtalyan arkadaşlarım tembihlediler. Ee, çok dikkat et işte çantana, cüzdanına, parana, kamerana bilmem ne. Çok hırsız varmış. Zaten biraz algılayabildim onu gerçekten. O vibe'ı aldım. sekiz buçuk euroya kocaman büyük boy pizza ve en ünlü yer. Artı kola. Yani İstanbul'da bu fiyata anca yeniliyor zaten. Öyle. Bakın çok kalabalık. Şu İstiklal Caddesi gibi burası tam anlamıyla. Ee, burada böyle aslında günlük e, maksimum yirmi euro harcama sınırı koymuştum kendime. Gerçekten de hani yirmi euroyu aşmadım çoğu gün. Bazı günler aştım çünkü hani bir şeyler aldım. Magnet falan alıyorum. Ee, işte espresso içiyorum mutlaka her güzel yerde. İşte bazen çeşme bulamayınca mecbur su alıyorum ama aslında burada su almak çok büyük bir aptallık. Çünkü her yerde böyle çeşmeler var. İçilebilir su oluyor. Napoli'de henüz göremedim ama Bari'de vardı her yerde.
Roma'da falan da varmış her yerde de bakalım yarın Roma'ya geçeceğim buradan. Napoli'de şu kırmızı biberler bayağı bir ünlü herhalde. Bir de Maradona çok ünlü. Her yerde onun büstünü görüyorum, böyle heykelleri falan var. Böyle yani bayağı büyük bir alan burası. Her çeşit şey var. Böyle farklı mağazalar falan görmek istiyorum da. Yani içine girip bakmak istiyorum ama şu ana kadar hep böyle H and M, işte Bershka, Zara falan görüyorum. Yani Türkiye ile aynı zaten, o yüzden ilgimi çekmiyor. Şöyle çok güzel sokaklar var. Bir de şey fark ettim, Napoli'de e, aşırı yokuş var. Yani o yüzden de İstanbul'a benzetmiş olabilirim. Yokuş bir şehir gibi geldi bana. Yani atıyor olabilirim, öyle de olmayabilir ama benim yani her geçtiğim üç sokaktan ikisi yokuştu. Böyle bir meydana geldim şimdi. Burada herkes bir şeye bakıyor. Ben de bakayım. Hı? Neye bakıyorlar anlamadım. İçinden ejderha falan çıkıyormuş. Şu çıkıyormuş. Allah bilmiyorum. Anlamak çok zor ya. Bir de İtalyanlar gerçekten Türkler gibi yani. Neden biliyor musunuz? Hani Türkler şey yapar ya, yabancılar İngilizce konuşunca Türkçe cevap verir ya, böyle sanki yabancılar anlayacakmış gibi. Burada da İngilizce konuşunca İtalyanca cevap veriyor. <laughs> Çok komik bir şey bu ya. İtalyanca anlamıyorum diyor, yine C C diyor, yine İtalyanca konuşmaya devam ediyor. Bir tane daha var şuna. Bunlar ne ya? Böyle anlamadım hiçbir şey. Şöyle kocaman bir meydan. Bence bayağı bir yokuş şehir bu ya. Bir araştıracağım bugün. Şu bina çok güzel. Balkonları falan. Bir de İtalya'da her evin balkonu var. O çok hoşuma gitti. Küçük ama olsun, çok tatlı bence. İki gündür İtalya'da, yani Bari'de de dün akşam böyle havai fişekler vardı. Burada da vardı. Yani bir şey mi var bilmiyorum. Sordum, yok dedi arkadaşlarım ama herhalde kendi aralarında eğlenen insanlar havai fişek patlatıyor, bilmiyorum. Çok merak etmedim açıkçası.
Ee, kaleye falan gittim bugün. Bir de katedrale gittim Napoli'de. Ee, sanırım video çektim, çekmedim. Hatırlamıyorum, çekmiş de olabilirim. Ee, güzeldi yani, çok şey değildi, hani farklı değildi. Zaten her taraf tarihi yerler olduğu için böyle artık çok şey gelmiyor gözüme, farklı gelmiyor hiçbir şey. Her şey aynıymış gibi gelmeye başladı artık ikinci, üçüncü günden sonra. Ve artık pizza görmekten midem bulandı ve daha yani dördüncü şehirdeyim. Of, daha dört şehir daha var. Sanırım artık pizza yiyemeyeceğim. Bir de abim Roma'da çok iyi bir pizzacı araştırmış, göndermiş. Bilmiyorum, aşırı acıkmış olmam lazım herhalde. Şu an asla bir yani böyle karbonhidratlı bir şey düşünmek istemiyorum. Makarna veya pizza. Aşırı kötü midem. Tuvalet bulmak sorunu da var burada. Oo, şu kalabalıklığa bak. Ben nereye gittiğimi bilmiyorum. Tamamen böyle spontane gidiyorum. Öyle geziyorum. Yani insan en çok yoğun insanlar nereye gidiyorsa oraya gidiyorum. Bir de şu sırt çantam olmasaydı çok iyi olurdu. Ya burada hostelde kaldığım için dediğim gibi biraz burada bir outlet diyordu. Bir dakika, oraya gireceğim. Bakacağım. Farklı bir yer var burada. Şöyle. Outlet beş, on, on beş euro diyor da o, o da pahalı bize göre. Bakalım. Outlet çirkindi bence. Yani beş euro ne bileyim. Çok fazla çirkin şeyler var. Beğenmedim. Hatıra bir şey almak isterdim de değmez yani. Zaten koyacak yerim de yok. Bavulum aşırı dolu. Her şeyi atmak istiyorum taşımamak için. Ya her sokak böyle ya. Gerçekten bu ne kalabalıklık ya. Pazar günü diye olabilir bu arada. Bugün pazar. Zaten çoğu yer kapalı o yüzden. Yani bunu hiç hesaba katmamışım. Türkiye gibi düşünmüşüm. Ee, tek bir gün gezeceğim bir yeri pazar günü olarak e, seçmemeliydim. Çünkü Avrupa'da pazar günü çoğu yer kapalı oluyor. Kimse çalışmıyor. Şöyle bir sokak var. Aa, Maradona mı bu? Evet. Ve herkes bir şeyler çekiniyor. Ben de çekeyim şöyle. Binalardaki şu heykelleri çok seviyorum ya. Sanat eseri gibi.
Bir de İtalyanlar o kadar kuralcı değil bu arada. Hani diğer Avrupalılar gibi, ne bileyim Almanya, Polonya vesaire gibi değil. Çok <laughs> rahat yani. O yüzden de Türklere benzettim o yönden. Hani ha, geç, sorun değil. O hadi yap şunu, sorun değil. Çok böyle esnek, çok fazla kafalarına göre, keyiflerine aşırı düşkün. Bence biraz tembeller bu arada. <laughs> Bayağı tembeller hatta. Çok az çalışıyorlar. Hep geziyorlar. Her gün işte sahile falan gidiyorlar, takılıyorlar. Her gün şu konu geçiyordu mesela. Yarın ne yapalım? <laughs> Yani çok iyi bir şey ya. Hiç stres, dert yok. Keyifli. Her yer tıklım tıklım. Anca Commercial Italiano. Bakayım bu sokak ilgi çekiciyse buraya gideceğim. Aa, deniz gördüm sanki. Dur şu sokaktan gideyim. Ne var bakalım. Daha sessiz, sakin. Berbat görünüyorum. Ay, o kadar sıcaktı ki. Saçlarımı topladım. Bayağı bir sıcaktı çünkü. Sıcak deyip üzerimde sivri tişört olması. Valla koyacak yer bulamadım. Mecbur üzerime attım öyle. <laughs> Neyse. Böyle. Denizin kokusu gelmeye başladı. Şöyle şu an daha çok yakınım denize. Bir de şöyle bir problem yaşıyorum. Bavulum var. Bavulum Bari'ye geldiğim gün hemen kırıldı. Yani iki tane, dört ayağının iki tanesi kırıldı. Ve öyle kaldım havaalanında, tamam mı? Dedim ki tamam, bavulumu değiştirin o zaman. Dediler ki burada bavul değiştirmiyoruz, vermiyoruz. Bu arada manzarayı göstereyim, çok güzel. Dedim tamam o zaman parasını verin. Yani yepyeni bavul. Hayvan gibi atmışsınız. Daha ilk şeyden, yolculuktan mahve-, mahvoldum yani, burada mağdur olacağım. Sonra işte işlem falan başlattım. Bakalım, umarım parasını gönderirler. Bakalım. Böyle bir problem olursa mutlaka havaalanında bunu isteyin kesinlikle. Yani yanlarında kalmasın, öyle yağma yok. Bavulu kır. Sonra zaten ağır, zaten taşımakta zorluk çekiyorum. Bir de kırık bavulla yani rezillik, onu yaşayacak değiliz yani. Neyse, çok şanslıydım ki Bari'deki arkadaşım, on bin adım atmışım şu an. Bari'deki arkadaşımın yedek bavulu vardı.
O onu verdi bana. Şu an onunla idare ediyorum ama gerçekten burası da çok güzel meydanmış. Şöyle göstereyim. Deniz de o tarafta. Tam şurada. Arkadaşımın bavulu olduğu için o bana verdi. Hani yine bir şekilde yani durumu kurtarmış oldum. Fakat e, şöyle bir sıkıntı var. Gerçekten aşırı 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 zor bavulu de. Çünkü her sokakta böyle şey yapamıyorsun. Rahat bir şekilde çekip götürüp şey yapamıyorsun. Çok ağır geliyor ve kollarım ağır, kaslar çok ağrıyor. Bu sefer kesinlikle yani belki Avrupa'da bulursam alırım. Belki Türkiye'ye gidince alırım ama kesinlikle bir e, backpack'e geçeceğim. Şu an anlıyorum backpacker'ları. Hani önceden şey diyordum, of o kadar şey bel ağrısı, sırt ağrısı daha kötü, bence bavul daha iyi, en azından sırtında taşımıyorsun, belin ağrımıyor falan diyordum. Hani ardından çekiyorsun diyordum ama uzun süreli böyle yürüyüşler için işte yani mobility ve flexibility konusunda çok kötü bavul. Ee, o yüzden backpacker'a geçeceğim. Artık bir backpacker olarak seyahatlerime <laughs> devam edeceğim. Çok daha kolay olur. Yani otobüse binince kaldırıp çekip otobüse binmekte zorluk yaşamam en azından. Yani ne bileyim daha iyi olur diye düşünüyorum. Ayrıca ayağı kırıldı, şu takıldı, bu takıldı gibi derdim olmaz diye düşünüyorum. Çok kaliteli bir şey alacağım bu kez. Bu çok e, önemli bir ihtiyaç haline geldi şu an benim için. Öyle onu paylaşmak istedim. En azından seyahate çıkmayı düşünen varsa en başından bavul değil de e, bir böyle sırt çantası büyük travel'lar için bir backpack alsın bence. En iyisi o olur. Seher'den Nasihatler bölümü bitti. Son defa size şu manzarayı göstereceğim. Sonra yeni bir alana geçiş yapacağım. Aşırı çocuk var bir de burada. Çok çocuk olan yerleri sevmiyorum açıkçası ben. Hani Bari'deki o sessizlik, sakinlik, huzur, temiz sokaklar falan yok. Yani bilmiyorum, bir daha gelirsem yine bir günlüğüne, iki günlüğüne gelirim maksimum. Ama çok gelmeyi de tercih etmem açıkçası. Hani Bari'de kalmak daha mantıklıydı. Şöyle size bir kale göstereceğim burada. Çok güzel ama sanırım o da tadilatta olabilir. Yani bir sürü şey var burada böyle. Tüm şehir tadilata girmiş sanırım. Şimdi arkadaşımla buluşma noktasına gidiyorum. Bir dört beş dakika diyor harita. Ee, motosikleti varmış. Bakalım motosiklet ile Napoli'de çılgın bir tur olacak gibi.
Motosikletteyiz. Very nice view. Yeah, it's beautiful. Oh, sorry. Otelden ayrıldım. Şimdi şöyle bir kafeye geldim. Etrafı göstereyim. O kadar çok sıkıldım ki Napoli'den. En kısa sürede hemen ayrılmak istiyordum ama otobüsüm şöyle bir yere geldim. Ama otobüsüm iki saat ertelendiği için eee, bir espresso içeyim dedim. Espresso içeceğim. Sonra bir beş on dakika falan yürüyeceğim sadece. Çok yaklaştım zaten istasyona. Roma'ya yolculuk. Bugün bir de kalacak yerim yok Roma'da. Bir hostel falan bulmaya çalışacağım. Bakalım. Hemen şu eşyalardan kurtulmak istiyorum. Çünkü bayağı bir eşyam var. Bavul. Görünmüyor mu? Görünmüyor.